Merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Şimdi sayın arkadaşlar, biliyorsunuz artık Flatcast yok ve yeni radyolar var. Bu yeni radyolarda birçok arkadaşımızın sorunu nick almayı bilmemesi. Ben şimdi sizlere elimden geldiğince nick almanın nasıl olduğunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, nick almak için özellikle bir mail adresinizin olması şart. Mail adresinizle nick alıyorsunuz. Önce mail adresi almayla başlayayım isterseniz. Şimdi bir tarayıcı açıyoruz. Ben Gmail'den bütün hatlarım dolu olduğu için Hotmail'den alacağım. Hotmail.com. Buraya girdikten sonra arkadaşlar, burada ücretsiz hesap oluşturun yazısına tıklıyorum. Şimdi şuradan bir mail adresi almaya çalışacağım. Bakalım verecek mi? Hayır, böyle bu var diyor. Şöyle bakayım. Bu da var diyor. 2Z'li yapayım. Evet arkadaşlar, bunu verdi. Şimdi burada bir parola oluşturacağım. Arkadaşlar, parola oluştururken parolanızın içerisine özel işaretler katın. Mesela yıldız katın, alt tire katın, orta tire katın. Çünkü hackerlar bu tür parolaları kıramıyorlar veya kırmakta çok zorlanıyorlar. Onun için özel işaretler katmayı unutmayın. Şimdi şurada sonraki diyeceğim. Adı Poyraz Adanali. Sonraki diyorum. Burada malum doğum tarihinizi soruyor. Zaten Türkçe yazıyor. Rastgele bir tarih yazabilirsiniz. Benim yazdığım gibi. Şimdi arkadaşlar, burada işte burası sizi biraz yoracak. Sonraki diyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada bir el işareti var. Bu maketi o el işaretine doğru döndüreceğiz. Gönder dedik. Şimdi bu robotçu El işaretine göre döndürdük. Şimdi koç kafası, bunu da gönderelim. İnşallah hepsini doğru gönderiyorumdur. Yoksa bayağı bir uğraştırıyor. Oo, bir defada becerdim vallahi. Helal olsun bana. Böyle bir defada becerdim mi de seviniyorum. Oturumunuz diyor açık kalsın mı diyor. Siz bilirsiniz. İsterseniz açık bırakabilirsiniz. Ben açık bırakmayacağım. Şimdi arkadaşlar mail adresimizi aldık. Gördüğünüz gibi mail adresimiz geldi. Şimdi arkadaşlar şuradan yeni bir sayfa açıyorum. Şu adrese giriyorum. Arkadaşlar bu adresi videonun altına eklemeye çalışacağım ama siz unutmasam ekleyeceğim. Siz buradan şuradan mail adresi görüyorsunuz. Bu adrese giriyorsunuz. Böyle bir sayfa çıkacak karşınıza. Bu sayfada Register Here diye bir yer var. Bakın Register Here. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir sayfa geldi. Şimdi bu sayfada biz mail adresimizi yazarak bir şey alacağız. Poyraz FM at outlook.com. Şimdi mail adresimi yazdım arkadaşlar. Şimdi buraya arkadaşlar nick alırken kesinlikle Türkçe karakter, boşluk veya süs bırakmayacaksınız. Nokta koyabilirsiniz, alt tire koyabilirsiniz, orta tire koyabilirsiniz. Poyraz Adanalı. Bakın I yapmadım. Gördüğünüz gibi i yaptım. Buraya şifrenizi yazıyorsunuz. Buraya tekrar şifrenizi bir daha yazıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakın şuradaki sarı yazının üzerine eğer yeşil gelirse nick'i kabul etmiş demektir. Eğer yeşil gelmezse, kırmızı gelirse kabul etmemiş demektir. Şimdi bir gönderelim bakayım. Gördüğünüz gibi yeşil geldi. Yeşil geldiğine göre demek ki nickimizi kabul etmiş. Şimdi peki <clears throat> <clears throat> Özür dilerim. Şimdi peki nick'i kabul etti diye biz hemen ya tamam benim nickim kabul oldu ben gideyim demek yok. Tekrar mail adresimize dönüyoruz. Arkadaşlar gelen kutusunda eğer yok ise gereksiz e-postaya bakın. E-postanın içerisinde vardır. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Açıyorsunuz burayı. Açtıktan sonra bakın şurada kendi adresi var. Kendi adresine tıklıyorsunuz. Bağlantıyı ziyaret et diyor. Et demeyebilirsiniz de. Yani sonuçta buraya geri dönmek zorundasınız. Buraya döndükten sonra şuradan tekrar tıklayacaksınız. Bakın tamam diyor. Şimdi arkadaşlar bura kırmızıya döndü. Giriş yapmak için hiç kendinizi yormayın. Kapatın. Şöyle. Tekrar bir giriş yapın. Kendinizi yorarsınız öbür türlü. Bakın arkadaşlar aldığım nick burada üstte duruyor. Bunu tıkladım. Geldim. Login dedim. Tamam. Şimdi benim nickim artık onaylı bir nick oldu arkadaşlar. Arkadaşlar yani bu panik yapmasanız, bu videoyu çok iyi izlerseniz çok rahat bir şekilde nick alabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Umarım hepiniz daha sağlıklı günlerde yaşarsınız. Arzu ederseniz bizim radyomuzda misafir olabilirsiniz. Saygıyla karşılarız. İsterseniz DJ'lik de yapabilirsiniz. DJ'liği biz size en iyi şekilde öğretiriz efendim. Hayırlı günler diliyorum.